Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kocaman bir dondurma makinesi aldım gördüğünüz gibi. Ve bugün Niloya ve Maşa ile birlikte bunun kutu açılımını yapacağız. Ve ardından arkadaşlar başka sürprizlerim de var. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü çubuk aldım. Bu çubuklarla da dondurma yapacağız. Bu kaselere de dondurma koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kaseler var. Ve arkadaşlar bir başka sürprizim de burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü dondurma külahı aldım. En uçtaki kırıldı ama arkadaşlar bir şey olmaz. Dondurmalarımızı yaptıktan sonra bu külahlara koyup yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ve burada arkadaşlar koca ayıyla diş adam da bekliyor. Hadi çabuk yapın da yiyelim şu dondurmaları. Canım çok çekti ya. Evet evet benim de canım çok çekti. Çabuk yapın. Hmm. Of, çok lezzetli gözüküyor. Tamam, siz bir kenara çekilin. Önce biz bir kutu açılımını açalım arkadaşlar. Bakalım dondurmalar nasıl yapılıyormuş. Önce kutumuzu açalım bir güzel. Burada da gördüğünüz gibi dondurma makinesinin kutusunun üstünde dondurma resimleri var. Çeşit çeşit. Bunların hepsinden yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak. Çok büyük bir kutu arkadaşlar gerçekten. Her taraftan açılıyor çeşit çeşit. Şimdi dondurma için eşyalarımız var. Bir sürü malzeme var arkadaşlar. Şuna bakın. Bunu bir kenara koyalım arkadaşlar. Kutunun içindeki her şeyi çıkaralım. Sonra tek tek inceleriz. Burada da oyun hamurlarımız var galiba arkadaşlar. Çok fazla oyun hamuru çıkmadı gibi. Hepsini çıkaralım. En sonunda arkadaşlar burada da dondurma makinemiz olmalı bakın. Dondurma makinesini de güzelce çıkaralım. Aa, bunu yapıştırmışlar arkadaşlar. Bunu çıkarmak kolay olmayacak. Birazcık zorlanacağız. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, ondan sonra çıkarayım. Çünkü böyle çok zor oluyor. Arkadaşlar gerçekten çıkarmak çok zordu. Çok zorlandım ve çok yoruldum. Ama sonunda başardım arkadaşlar. Şuna bakın, çok güzel. Şimdi bununla dondurmalarımızı üretmeye başlayacağız. Hemen çıkaralım. Ve tadam. Bununla nasıl dondurma yapacağız hiç anlamadım arkadaşlar ama deneyeceğiz. Çok kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Şimdi diğer yanında çıkan ürünleri de inceleyelim. Bir tane yeşil oyun hamuru, sarı oyun hamuru, kırmızı oyun hamuru ve mavi oyun hamuru çıktı. Ve diğer paketi de inceleyelim arkadaşlar. Asıl mesele bu pakette bitiyormuş gibi geldi bana. Burayı bantlamışlar. Bantımızı sökelim ve bakalım içinden neler çıkacak. Aa, arkadaşlar kek kalıpları falan çıktı. Bunları, bunların içine dondurma koyarız. Bunlar bardağa benziyor arkadaşlar. Bardaklarımızı da dizelim. Bu da bunun neye benzediğini anlamadım. Bunun bir parçası eksik galiba. İçinden çıkaralım hemen.
Bir tane merdane çıktı arkadaşlar. Bu hamur yoğurmak için böyle hamurları düzleştiriyoruz. Burada kalsın. Diğer ürünlerimizi çıkarmaya devam edelim. Arkadaşlar bunun eksik parçası dediğim bu. Böyle bunu içine oyun hamuru koyup böyle sıktırıyorsunuz arkadaşlar. Şekil alıyor dondurmamız. Bunu kenara koyalım. Bir tane kepçe kaşık çıktı arkadaşlar. Bununla ne yapacağımızı bilmiyorum. Bununla da şuradan dondurmaları alırız herhalde böyle. Bunu da koyalım kenara. Arkadaşlar bu videoda sizinle birlikte birazdan dondurma yapacağız. Şu anda ürünleri inceliyoruz. Ben de dondurma nasıl yapılacak bilmiyorum. Birazdan sizlerle birlikte bu makineyi çalıştıracağız ve bir sürü dondurma üreteceğiz. Hem de burada kaselerimiz de var. Şimdi ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Bunlar arkadaşlar dondurmayı süslemek için, şekil vermek için kalıplar. Daha bir sürü şey var arkadaşlar içinde. Bir tane çatal çıktı. Çatalımızı koyalım. Dondurmamızı yemek için güzel bir çatal. Bir tane bıçak da çıktı. Bıçakla dondurma yiyen olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle kesip güzelce yerler. Şimdi arkadaşlar şuna bakın. O kadar şey çıkardım, hala içi dop dolu poşetimizin. Bir tane daha şekiller çıktı arkadaşlar dondurmayı süslemek için. Ve bir çatal daha çıktı arkadaşlar. Bakın böyle. Çok güzel bir çatal. Çok kaliteli. Bir bıçak daha çıktı arkadaşlar. Herhalde iki kişilik bunlar. İki tane tabak çıktı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi sarı ve kırmızı renkteler. Bunları kenara koyalım. Dondurmamızı servis ederken bu tabakları kullanırız. Ve dondurmalarımızı süslemek için bir tane daha oyun hamuru kalıbı çıktı. Şimdi arkadaşlar dondurmamızı yapmaya geçebiliriz. Bütün ürünlerimizi çıkardık. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Önce yemeği servis etmek için gerekli olan ürünleri bir kenara kaldıralım. Bunlar işimize yaramayacak şu anda. Dondurma yapacağız çünkü. Bunlar dondurmayı yemek için lazımlar. Bunları bu kenara koyuyoruz. Tamam. Şimdi oyun hamurumuzu yoğur, yoğurarak dondurmamıza şekil vermek için lazım olan ürünleri hemen hazırlayalım. Önce oyun hamurumuzu çıkaralım. Hangi renk olsun arkadaşlar? Ürünü süslemek için olan şeyler kırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızı ve sarı olsun. Şimdi çıkaralım ve yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar oyun hamuru yumuşacık, gerçekten çok kaliteli. Şimdi birazcık aldık. Bunlar sadece süslemek için kullanacağımız oyun hamurları arkadaşlar. O yüzden çok almamıza gerek yok. Şimdi bunu bu gördüğünüz merdane ile yoğuracağım.
Güzelce dümdüz oldu arkadaşlar şimdi. Bunların üstüne kalıbımızı bastırdık mı çok güzel şekillerimiz olacak. Bence arkadaşlar kalpli ve yıldızlı olsun genel olarak şekillerimiz. Bunlar buradan kopuyor arkadaşlar. Böyle bastırıyoruz ve şeklimiz oluşuyor hemen. Kalpliği de çıkaralım. Tamam. Kalpliği de çıkardık. Kalpli ve yıldızlı birer şeklimiz oldu. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bununla şimdi dondurmamızı süsleyeceğiz. Daha dondurmayı yapmadık, şekilleri yaptık arkadaşlar. Şekilleri sonra da yapabiliriz. Önce dondurmamızı yapalım. Arkadaşlar bu oyun hamuru burada iz bıraktı. Çok kaliteli bir oyun hamuru demiştim ama çok da kaliteli değilmiş. Şimdi dondurma makinemizi çalıştırma vakti geldi artık arkadaşlar. Dondurma makinemizi çalıştıralım. Diğer ürünleri hemen kenara atıyorum ve dondurmamız mavi olsun arkadaşlar. Mavi dondurma neli olur arkadaşlar? Bir düşünelim. Frambuazlı olabilir, böğürtlenli olabilir. Mavinin tonları arkadaşlar onlar da. Şimdi çıkarıyoruz. Makinemizi de açalım. Dondurma makinemizi açtık arkadaşlar. Buranın içini oyun hamuruyla dolduracağız. Ve ondan sonra dondurmalarımızı üretmeye başlayacağız. Arkadaşlar elim falan da hep mavi renk oldu. Şimdi güzelce dolduralım burayı. Ve dondurma üretimimize başlayalım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar dondurmamızı koymak için bu kabı tercih ettik. Bu kabı buraya yerleştiriyoruz şimdi. Ve makinemizi çalıştırmaya başlıyoruz. Önce oturtalım üstünü. Şimdi bastıracağım arkadaşlar, bakalım olacak mı? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bastırmak gerçekten çok zor. Sadece bu kadar oldu. Birazcık daha oyun hamuru eklememiz gerekiyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi dondurma yarım kaldı. Birazcık daha oyun hamuru ekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Yeni oyun hamurumuzu getirdik arkadaşlar. Şimdi içine iyice dolduralım ki bol bol dondurma yapalım. İçine doldurduk arkadaşlar tamamen. Şimdi bastırma zamanı. Bakın arkadaşlar üstten böyle bastırıyorum. Ve dondurmamız alttan çıkıyor.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi dondurmamızı çıkarıyoruz. Birazcık süslemeye çalıştım ama böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size bir şey söylemem gerek. Bu videoda kutu açılımını yaptık ama dondurma makinesinin nasıl kullanılacağını bilmiyorduk. O yüzden çok acemilik çektik. Bu video sadece kutu açılım videosu olsun. Bundan sonraki videoda sizinle birlikte dondurma makinemizi, dondurma makinemizle bu külahlara çok güzel dondurmalar yapalım. Bu kaselere de ve bu çubuklara da. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar şimdilik. Çünkü nasıl çalışacağını bilmiyorum. Çok kötü bir dondurma yaptım burada görmüş olduğunuz gibi. Bir dahaki videoda bunun nasıl çalıştığını öğreneceğim ve çok güzel dondurmalar yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın arkadaşlar, elimde hep mavi oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.